Efendim herkese yeniden merhaba. Kazakistan lideri Kasım Cömert Tokayev'in geçtiğimiz günlerde Rusya'nın başkenti Moskova'da gerçekleşen Avrasya Ekonomik Birliği toplantısında Rus lider Putin'in gözünün içine baka baka biz her türlü ekonomik entegrasyona varız ama e, bu entegrasyonların zaman içinde siyasi birlikteliğe dönüşmesini asla kabul etmiyoruz. E, bu konuda Belarus'la Rusya'nın yapmış olduğu örnek çalışmayı saygıyla karşılıyoruz. Ama e, benzer bir e, birlik hüküm devletinin e, üyesi olmak düşünmüyoruz yönündeki çıkışı ve daha sonra Kazakistan Dışişleri Bakanlığı'nın ek açıklamalarla bu görüşü geliştirmesi geçtiğimiz günlerde verdiğim video analiz çerçevesinde büyük bir etki yaptı Avrasya coğrafyasında. Ve bugün şunu anlıyoruz ki bu bizim tahmin ettiğimizden daha büyük bir etki yapmış Kremlin'deki toplantıda. Yani çünkü Rusya lideri Putin ne yaparsa yapsın hep aynı yollar üzerinden yürüdüğü için e, onun Belarus, Ukrayna, Rusya, Kazakistan dörtgeninde oluşturmuş olduğu hayalindeki dev Rusya, bir tür yeni Sovyetler Birliği hayalinin Doğu cephesinin çökmesi anlamına geliyor. Ve tabii ki Kremlin bu çökmenin temelinde Çin lider Xi Jinping'in özellikle ülkenin Xi'an kentinde düzenlemiş olduğu Orta Asya Çin zirvesinde Orta Asyalı liderlere sağlamış olduğu, vermiş olduğu güvenlik garantisinin de büyük rol oynadığını anlıyor. Çünkü sonuç itibariyle e, Rusya'nın batıdaki Ukrayna'ya saldırısında NATO ve bütün bir Batı Avrupa, Avrupa bütün cepheleriyle bu saldırıya karşı olağan bir e, direniş sergilediler. Ve inanılmaz ölçekte destek sağlıyorlar Ukrayna'ya. Fakat Allah korusun, aynı Rus ordusunun Kazakistan'a dönük bir harekatında orayı Batı'nın, NATO'nun ve Türkiye'nin koruma şansı yok. Orayı ancak dengeleyecek bir tane ordu var orada. Bir tane. Rusya'ya karşı bir tane var. O da Çin ordusu. O yüzden benim anladığım, hiç bu bir analiz, istihbarata da dayanmıyor. Benim anladığım kadarıyla Kasım Cömert Tokayev Xi'den gereken garantileri almış bir vaziyette oraya gitmiş ve o açıklamayı yapmış ve e, Enteresan bir nokta, bu açıklamayı da herkesin yüzüne karşı söylemiş. Şimdi Kremlin'den bu konuda net bir tehdit gelmedi. Net bir tehdit gelmedi. Ama Kremlin'in, yani Vladimir Putin'in en yakın arkadaşından bir açıklama, bir, bir hafif, hafif değil, bayağı bir tehditkar bir açıklama geldi. Ee, Belarus diktatörü Alexander Lukashenko bakın ne dedi? Rusya ve Belarus'un oluşturduğu birlik devletine kim katılırsa ona istediği takdirde nükleer silah aktarmakta kararlıyız. Şimdi yani düşünsenize, şöyle bir çağrı yapıyor. Gelin bu birlik devletine katılın. Sen Kasım Cömert gel, evet. Gel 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 buraya katıl. Şimdi sen kaç tane nükleer silah istiyorsun? Böyle bir durum açıklama. Kazakistan başka diğer ülkelerin bir başta Kazakistan ismini verdi. Kazakistan başta diğer ülkelerin bizimle Rusya arasında kurulmuş e, bağın benzerini yaratmamaları için bir neden yoktur. Yani diyor ki benim Rusya ile geliştirmiş olduğum o bağı, o güçlü bağı gel sen de tekrarla, gel sen de katıl. Çünkü sonuç itibariyle biz böyle düşünüyoruz diyor. Rusya'dan taktik nükleer e, başlıkların Belarus topraklarına intikali başladı. Güçlü depolar yaptık, güvenlik içinde olacaklar. Batı yaptıklarıyla bizi buna mecbur etti diye de devam ediyor. Şimdi tabii Alexander Lukashenko öyle basit bir adam değil. Konuştuğu zaman en az Dimitri Peskov kadar Kremlin'den bir adam. Yani evet, Minsk'te Cumhurbaşkanı farklı bir başkanlık sarayı var ama o adamın konuştuğu her cümle hele hele böyle çok hassas bir konuda direkt olarak Kremlin'e yazar. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Kazakistan'ın Belarus-Rusya Birlik Devleti'ne katılmasıyla ilgili Belarus liderinin söylediklerini bir şaka olarak kabul ediyorum. Şaka. Bizim başka uluslararası anlaşmalara taahhütümüz var. Mesela Avrasya Ekonomik Birliği gibi. Diyor ki yani ben Avrasya Ekonomik Birliği'nde beraberim, o kadar. O kadar. Sonra devam ediyor. Nükleer silahlara gelince Bizim bunlara ihtiyacımız yok. Nükleer silahların yayınlam-, yayı-, yayılmasını önleme ve nükleer, e, test, nükleer testlerin yasaklanma anlaşmalarını imzaladık. Bu iki anlaşmayla ifade edilen yükümlülüklerimize bağlıyız. Topraklarımızda herhangi bir nükleer silah arayışımız da yoktur dedi. Ben tabii o dönemde aktif olarak e, dış haberler yönettiğim için söyleyeyim. Rusya'nın yıkılmasından hemen sonra e, Amerika Birleşik Devletleri Soğuk Savaş yıllarının son on yılında, bakın son on yılında START diye adı verilen e, nükleer silahların sınırlandırılması anlaşması için Cenevre'de yürütülen çok zorlu pazarlıklarda Amerikan heyeti başkanı olan Büyükelçiyi Kazakistan Büyükelçisi tayin etmişti bin dokuz yüz doksan bir yılında. Çünkü Kazakistan toprakları Sovyetler Birliği'nin sahip olduğu nükleer silah stoğunun Rusya'dan daha çok bulunduğu bir bölgeydi. Ve o adam, yani o büyükelçi, Kazak topraklarının nükleer silahlardan temizlenmesi, kazasız belasız Rusya'ya teslim edilmesi yönünde çalışmalarıyla dikkat çekti. Bu bin dokuz yüz doksan bir yılında olan bir şey. Böyle de bir Kazakistan tarihi vardır. Nursultan Nazarbayev falan filan. Ve e, gerçekten Kazakistan'la Belarus ve Ukrayna, bakın bunlar tesadüf değil. Nükleer silahlarını bin dokuz yüz doksan bir anlaşmasıyla Rusya'ya gönüllü olarak verdiler. Bu üç devlet, bu üç devlet yani Kazakistan, Belarus ve Rusya bin dokuz yüz doksan dört Budapeşte moratoryumunda Rusya, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere ile birlikte bir imza attılar. Bu memor-, memorandumda nükleer silahlardan vazgeçen bu üç devlete askeri güç kullanılması ve ekonomik baskı uygulanmasının yasaklandığı ifade edildi. Kim dinliyor bunu şimdi? bin dokuz yüz doksan dört Budapeşte Memorandumu. Üç devlet, üç devlet bu memor-, memorandumla kendi topraklarındaki nükleer silahları Rusya'ya devrettiler ama garantiye aldılar. Rusya lideri savaş başladığından beri taktik nükleer silah kullanacağını söylüyor. Hiç kimse de hatırlatmıyor. Arkadaş, senin ülken bin dokuz yüz doksan dörtte bu memoranduma imza attı diye.
Hayat bu. Kazakistan'ın da böyle bir hakkı var. Onu da bilin diye ifade ediyorum. Tehditler artar mı? Artacak. Peki e, Rus azınlığın yaşadığı e, kuzey bölgelerinde bir takım kıpırdanmalar olacak mı? Günü geldiğinde Rusya bunu da yapacak. Ama şu an değil. Şu an çok sıkıştığı bir noktada olduğu için arka tarafı karıştırmak istemiyor gibi gözüküyor. Hoşça kalın.